Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün yepyeni bir videoylayız. Aynı şeyi giydim çünkü aynı günde çekiyorum. Arkadaşlar, sağlıklı kek yapıyoruz. İçinde hiç şeker yok, tamam mı? Hiç, sıfır. Hemen başlayalım bence. Kabartma tozu görüyorsunuz. Almanca yazıyor. Sonra vanilin şekerimin ismi bekle, zaten Türkçe bu, mal mıyım? Sonra un. Bu çok önemli. Bundan olmalı. Sonra 3 tane muz. 1, 2, 3. Aslında şey oluyor. Aslında eskisini alıyorum ama eskisi kalmamış. O yüzden yenisini kullanıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar 3 yumurta. Aslında sıcak olmalı. Yani oda derecesinde olmalı ama ben soğuk aldım. Sonra aslında bunlar yeterli. Bir de süt işte. Bak görüyor musunuz? Güzel süt. Aslında bunlar yeterli ama biz daha sağlıklı olmak istediğimiz için protein şeyi koyacağız. Protein tozu. Sonra biraz ceviz. Güzel oluyor. Sonra birkaç havuç. Bu havuç ama havuçluktan çıkmış, o yüzden bilmiyorum. Ama biz bunu da kullanacağız çünkü dış görünüme bakmıyoruz biz artık arkadaşlar. Bence hemen başlayalım. Bir de bal. Bal niye kullanıyoruz? Çünkü şeker kullanmadığımız için balsız da olur aslında. Ama biraz tat olsun yani. O kadar da değil yani. Bekle şöyle. Tamam. Ben kendimi niye göstereyim? Önce yumurtayı kırıyoruz arkadaşlar. Bekle aşağı inelim. Siz buna bakmalısınız. Kamera tövbe estağfurullah, kırılma. Tamam, böyle müthiş duruyor arkadaşlar. Benim mavi şeylerimi görüyorsunuz ama önemli değil. Önce şunu kırıyoruz. Güzel kırdık. Şöyle direkt çöpe atalım arkadaşlar. Yani aslında kolay yapımı. Ailenizle yapabilirsiniz ya da annenize sürpriz yapabilirsiniz. Ama büyük bir ihtimal dövülürsünüz ondan sonra. Çünkü niye kullandım falan filan derler. Şimdi bunu koyduk. Bu arada muzları ezmeliyiz. Onun yüzünden mikser getireceğim şimdi. Şuna bir sütü koyalım. Tamam, yeter bu kadar arkadaşlar. Yani kafanıza göre takılın ya. Tamam, ben şimdi mikseri getireyim. Şu muzları şey yapacağım. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Mikserde yapayım. Sonra içine koyacağız arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ezdim. Şimdi devam ediyoruz. Şunları çöpe atıyoruz. Bayağı muz şeyi çıktı, görüyor musunuz? Ezdim hepsini. Şimdi şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı güzel duruyor.
Çıksana ya. Ananı tövbe estağfurullah. Abi sik. Bak küfür etmek istemiyorum çünkü genç şeylerimiz var. Genç izleyen ya tövbe estağfurullah. Bayağı kaldı arkadaşlar. Ben bir kaşık çıkarayım. Kamera şeyin içine düştü. Kekin içine çok güzel oldu. Çok iyi. Şimdi kamerayı silmeliyim. Oo. Kamera ananı satayım ya kamera. Sen bunun içine nasıl düşebiliyorsun? Oo, her yer muz oldu amına. Ben böyle muzu tövbe estağfurullah koyayım şöyle bir geri. Video kayıtta değilmiş. Her şey boşuna gitti. Çok iyi kamera. Ben şimdi tarçını getireceğim. Tarçın güzel olur. Düşme lütfen, düşme bak. Aldım tarçını, geliyorum. Düşersen seni gebertirim. Şöyle tarçın arkadaşlar. Biraz şöyle atalım. Tamam. Şimdi güzel. Şimdi protein pudramızdan bir kaşık koyacağız. Bu arada şeyle ismi neydi? Çilekli. Çilekli güzel oluyor. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Kıvamı tuhaf oluyor mu falan derseniz yok, olmuyor. Yani nereden biliyorsunuz dersiniz şimdi. Arkadaşlar ben her hafta yapıyorum yaklaşık. Çünkü birkaç hafta diyet yapmayı deniyorum. Olmuyor ama. Mis gibi koktu arkadaşlar. Vanilin şeker koyalım. Ya o bile düşüyor ya. Görüyor musunuz? Bu bile düşüyor. Sonra Arda niye video çekmiyor? Tam bundan işte. Kamera nasıl düşebiliyor mesela yemeğin içine? Bu arada bu en sona geliyor. Kabartma tozu yani. Direkt geri toplayalım da annem gelince beni öldürmesin. Tamam. Kamerayı biraz alta alabilir miyim düşmeden lütfen? Oldu. Anan düşüyor yine. Senin kameranın tövbe estağfurullah. Tamam arkadaşlar, kıvam şu an normal yani çünkü un koymadık daha. Şimdi şununla işimiz kalmadı aslında. Biraz süt koyabiliriz ama.
Daha bal koyulacak. Doğru. Bal getireceğim şimdi. Çünkü yine aynı hata yaparsam bu boktan kamera yine düşer. O yüzden kamerayı getiriyorum arkadaşlar. Balı getireceğim. Evet arkadaşlar, balı getirdim. Şöyle görüyorsunuz. Pekmezli. Amına bu ne lan? Pekmezli işte. Şunu şuraya koyalım. Açalım hemen. Peçete yok mu? Her yer bok oldu. Şöyle muzu silelim. Ya kamera ikinci kez düşülür mü ya? İkinci kez düştü bak. Her yer muz oldu. Telefondan muz çıktı lan. Oo. Çok iyi Arda. Çok iyi yaptın arkadaş. Ben böyle muzu... Tövbe estağfurullah ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci kez yine muz bu şeyin içine düştü. Çok zevk, şu an çok zevk alıyorum arkadaşlar. Düşme bak, düşme. Harbiden bir tane koyarım sana. Zaten sinirim bozuldu. Şöyle biraz bal alıyoruz arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle bal koyuyoruz içine. Tatlandırıcı bu sadece. Bir daha düş senin. Tövbe estağfurullah. Sonra Arda niye küfür ediyor? Arda ne yapsın bu durumda? Telefon iki kere şey düşüyor. Paketin içindekiler şey düşüyor. Ya girsene sen de. Ha şöyle yapalım. Doğru, daha mantıklı. Şunu da yalayabiliriz arkadaşlar. Güzel. Çok güzel. Şimdi havuçları küçük keseceğiz. Kesmeyeceğiz, rendeleyeceğiz. Sonra un koyacağız. Sonra çok bir şey kalmadı. Önce şunu bir karıştıralım. Bal her yerine gitsin. Tamam. Bu şimdilik şurada kalsın. Onunla işimiz tamam. <clears throat> Şimdi rendeyi çıkarıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok güzel bir rende. Telefon sen düşme. Bak düşersen çok kötü şeyler olur sana. Şöyle işte yapıyoruz arkadaşlar. Umarım duyuluyorumdur. Ben şimdi rendeleyeceğim. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kollarım ağrıdı ama bittim sonunda. Şöyle bir şey çıkıyor. Hepsi gel. Bak güzel duruyor. Bayağı güzel duruyor. Şimdi kekte devam edelim. Bekle, her şeyi alalım. İsraf etmeyelim arkadaşlar. Bu çok önemli. Anneannem hep der. Her şeyi yapın ama israf etmeyin. Tamam. Arkadaşlar un koyacağız şimdi. Kafanıza göre koyun. Şimdi abartmayın ama. Ama açılsana. Tamam, açıldı arkadaşlar. Unumuzu şöyle alıyoruz. Kaşığımız zaten var. Ama bu kaşık undaydı. O yüzden olmaz. Şimdi telefon düşme lütfen. Tamam, düşmedi. Şöyle birkaç kaşık alıyoruz arkadaşlar önce. 1, 2, 3 yeter galiba. Bakacağız yani. Şimdi karıştıralım. Kıvama göre yapacaksınız arkadaşlar. Yani bu tarifi nereden aldın derseniz kafamdan uydurdum yani. Şimdi diyenler olacak işte, kesin internetten aldın. Arkadaşlar oturuyordum. Dedim ki canım kek çekti ya, bir şey yapalım. Sonra gördüm muz falan var. Bir şeyler yapmaya çalıştım. İlk sefer de çok sert oldu. Ekmek gibi bir şey oldu. İkinci sefer daha iyi oldu. Çünkü annem bana birkaç tüyo verdi. Yani öyle öyle iyi oluyoruz. Daha sert, daha şey olmalı, daha sert. Şöyle. Görünüyor zaten kıvamı. Sertleş. Oo, şey mi ağrıdı? Kaslarım ağrıdı. Tamam, biraz daha sert olabilir. Şöyle yeter galiba şimdilik. Şöyle koyalım. Evet, bu kıvam aslında bir bakalım görünüyor mu? Görünüyor. Kıvamı müthiş. Kek kıvamı işte. Sonra bunu alıyoruz arkadaşlar. Hoppa. İçine giriyor. Sonra yine alıyoruz. Çünkü niye? İsraf yok arkadaşlar. Sonra tavuç sevmeyenler koymasın yani. Ben seviyorum yani, güzel bir kıvam oluyor. Daha doyurucu oluyor yani. Görünüyor. O bayağı güzel oldu. Şimdi bunu karıştıracaksınız arkadaşlar. Aslında hata yaptım şimdi. Kabartma tozu koymadım. Şimdi koyacağız. Biraz geç oldu ama bence çok büyük bir şey olmaz. Şöyle koyalım güzelce. Şimdi bunu yedirmeliyiz. Bu video çok kötü oldu arkadaşlar. Telefon sayesinde kaç kere düşecekse artık muzun şeyin içine.
Tamam, bence iyi karıştı çünkü kaslarım ağrıyor artık. Şimdi ceviz alıyoruz. Görünüyor mu? Güzel ceviz. Kaliteli ceviz. Şöyle şimdilik bir avuç alıyoruz. Çoğu blenderda yapabilir. Ben şöyle elimde eziyorum. Çünkü şeyi seviyorum. Neyi seviyorum? Böyle biraz daha görünmeli. Çünkü blenderda yapınca şey çok küçük oluyor ve ben onu sevmiyorum. Böyle biraz ağza gelmeli, biliyor musunuz? Tamam. Bu yetmez daha çünkü kocaman kek. Biraz daha alıyoruz arkadaşlar elimize. Şöyle. Birkaçı düşüyor. Bir şey olmaz. Yine şöyle eziyoruz arkadaşlar. Tamam. Biraz daha koyalım. Hadi. Tamam, bu kadar da yeter artık. Abartmayalım. Tamam, tek şey kaldı. Onu da kek şeyine koymak, sonra beklemek arkadaşlar. Görüyorsunuz kolay aslında. Muz, süt varsa yapabilirsiniz kolayca. Bir de sağlıklı diyetteyseniz benim gibi şu an müthiş bir şey. Şöyle alıyoruz. Karıştıralım, karıştıralım. Tamam. Yeterince karıştırdık arkadaşlar. Şunu köşeye koyuyoruz. Şimdi şunları bir tane yiyelim. Şimdi kek şeyini getireceğim. Orada ne yapacağınızı göstereceğim. Sonra atacağız şeye. Sonra olacak. Sonra tat testine bakacağız. Arkadaşlar kek kalıbını getirdim. Şimdi şöyle biraz yağ atıyoruz. Görüyorsunuz. Normal yağ bu arada. Şöyle döndürüyorsunuz arkadaşlar. Böylece yağ her yere gidiyor. Ve çok bir şey yapmalı değilsiniz bu arada. Sadece şöyle arada döndüreceksiniz. Ama emin olmak istiyorsanız şu alet çoğunuzda vardır. Şu yağ serpme aleti, bilmiyorum ismini. Şöyle yapıyorsunuz her yere. Güzelce yedirin. Çünkü kekimizin yapışmasını istemiyoruz tabii ki de. O yüzden şöyle şöyle yapıyoruz. Her yere yediriyoruz, köşeleri falan. Tamam, bence iyi yedirdik. Sonra keke de biraz yağ koyuyoruz. Çünkü biraz şey olsun. Kıvamı güzel olsun yani. Tamam, bu kadar yeter. Ben yine karıştırıyorum. Görünmüyor şu an. Ama duyuluyordur büyük bir ihtimal. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Bence kıvam çok güzel oldu. Yani şöyle. Kıvamı güzel. Şimdi tek şey adım şunun içine boşaltmak. Türkçe unuttum. Çok iyi.
Hadi. Hadi baba. Şunun içine koyalım ya. Boş ver. Tamam. Şimdi en önemli şeylerden birisi şunu şey yapmak. Kalanları almak. Çünkü israf yapmıyoruz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Şöyle aldık her şeyi arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Güzel oldu baya bence. Yani herkese uymaz bence. Ama muz sevenler, bir de çilek sevenler bence beğenir. Bir de havuçlu keki çoğunuz biliyorsunuzdur. Bunun muz versiyonu işte. Şöyle yapıyoruz. Dümdüz olsun diye. Kıvamı belki biraz kötü oldu, bilmiyorum. Onu 20 dakika sonra öğreneceğiz. Şimdi kamera sen geliyorsun düşmeden. Burada benim, burada güzel kekim. Burada 220 dereceye de üst alta koyduğum şey var. Şimdi şunu güzelce koyacağız. Bekle, şu kamerayı şuraya koyalım çünkü düşer falan filan. Sen biraz yukarı gel arkadaş. Tamam, müthiş arkadaşlar, görüyorsunuz müthiş bir şey oldu. Şimdi koyduk arkadaşlar. 20 dakika sonra görüşürüz. Arada kontrol edeceğiz. Ama o arada ben buraları toplayacağım falan filan. Saat şu an 14.05 görüyorsunuz. 14.05. Yaklaşık bir 15 dakika sonra görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Kek oldu. Şöyle görünüyor. Bence bayağı güzel. Şurası koptu. Ama olsun arkadaşlar. Şimdi deneyeceğiz. Tövbe estağfurullah. Şöyle aşağı alalım. Şöyle bir keseceğiz arkadaşlar. Şöyle kırık bir bıçakla. Biraz yanmış. Ama o benim suçum yani. Şu küçük bir parça alalım direkt. Çıksana. Bak görünüyor. Daha sıcak görünüyor galiba. Biraz yumuşak olmuş içi. Biraz az kalmış galiba. Ama yoksa güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak ama güzel. İçini şöyle göstereyim. Güzel yapmışız. İçi ama biraz çiğ.
Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Kek tarifi. Şöyle yukarı gelin. Kek tarifiydi bu. Sağlıklı, şekersiz. Şunu şöyle geri koyalım. Yani bence güzel. Şeker olmadığını düşünürseniz bugün de her şeyin içinde şeker oluyor. O yüzden bence güzel bir şey. Şekersiz bir kek yemek.
Wishing and wishing they wishing on me.
Diyet yapıyorsanız bence çok iyi. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Bir like ve abone olursanız çok sevinirim.
She said, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mama.
Görüşürüz. Bay bay.
I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81, they'll bring the crashers to the party.